Rudra'nın cesedini burada kasıtlı tutuyorlar çünkü kolayca görmeni istiyorlar. Böylece gidip tuzağa düşebilirsin.
Onlar tuzak kurmayı biliyorsa ben de bozmayı biliyorum. Planlarını mahvedeceğim. İçeri girip Rudra'yı getirip işlerini bozacağım peder.
Hayır, öyle değil.
Hey, ne oluyor? Ha? Hiçbir şey göremiyorum.
Bence bu, bu yılanın oyunu.
Tam zamanı. Oraya gidip Rudra'nın bedenini getirmeliyim peder.
Hayır. Eğer mağaraya bu kapıdan girersen onların tuzağına düşersin.
İyi de ne yapacağım ben?
Rudra'nın yaptığını yap sen de.
Ah, of. Ha? Ceset. Ceset nerede?
Ne?
Ben buradaydım. Kaşla göz arası ceset kayboldu. Tanrım, nasıl olur bu?
Demek ki Rudra'nın işbirlikçisi buralarda.
Ha? Aşağı iniyorlar. Durun, durun, durun. Ben de geliyorum. Ah. Ha? N- neredeyim ben?
O yılan cesedi aldı ve kaçtı. Arı bu işte başarısız oldu. Yılan senden çok daha zeki çıktı.
Hı. İkiniz de hiçbir şey yapamadınız. Rudra'nın bedeniyle birlikte kaçtı işte. Siz de havada böyle geziniverdiniz.
Ne oluyor peder?
Onun intikamı tamamlanana kadar külleri suda erimeyecek. Ve külleri suda erimediği sürece de ruhu asla huzur bulamayacak. Shivangi, kendi intikamınla birlikte onun da intikamını alman gerekiyor.
Ben bir yılan olarak benim annemin ve Rudra'nın karısının katilleri en ağır cezayı alacak. Ben ikimizin intikamını da alacağım. Bir an önce eve gitmeliyim. Rocky'ye verdiğim o uyku zehrine rağmen nasıl böyle erken uyanabildi bilmiyorum. Uyku zehrim neden etkisini göstermedi acaba?
Shivangi! Shivangi! Shivangi iyisin. Sen iyisin. Şükürler olsun. Seni her yerde aradım Shivangi.
Rocky? Ha, nasıl yaralandın? İyi görünmüyorsun Rocky.
Boş ver şimdi onu. Neredesin? Dört saattir arıyorum seni. Neredeydin?
Biliyorum. Beni saatlerdir aradığını biliyorum Rocky.
Söyle Shivangi, neredeydin?
Ee, hiç Rocky, Nidi yengeyleydim. Başı ağrıyordu. Ben de biraz masaj yaptım ona.
Tanrım, bir tek orayı aramadım. Kapısı kapalıydı, uyuyor diye rahatsız etmek istemedim. Shivangi, seni çok merak ettim. Ve biliyorsun, senin için endişeleniyorum. Her yerde aradım seni. Pançir konağında bile aradım. Ve orada Orada ne gördüm biliyor musun? Rudra'nın ölüsünü gördüm.
Ne?
Evet. Ve daha da enteresanı bir fırtına çıktı. Ama sadece ölü bedenin üzerinde. Çok tuhaftı. Cesedi gördükten sonra daha da panikledim. Sana bir şey oldu diye seni aramak için köşke girdim. Ve köşkte ben Shivangi akıl almaz şeyler gördüm biliyor musun? Bunlara hiç inanmazdım ama gözler yanılmaz. Orada gördüğüm şey
Ne gördün?
hayali bir yer gördüm. Pançnir konağına gittiğimde bir sandık gördüm. Sandığı açtığımda önümde sihirli bir merdiven belirdi. Merdivenden indim. Bir ara aniden aşağı kayıverdim. Bir şey vardı. Ah! Ne bu? Bal mı? Nasıl bir yer burası? Kimsin? Kimsin sen? Gelsene. Aşağı inerken yaralandım. Arılar bana saldırdı. Bir şekilde kaçabildim, sandıktan kurtuldum ve onu kilitledim. Shivangi seni çok aradım ama bulamadım. Sonra döndüm, evdesindir diye. Sihirli bir dünyaydı orası. Ben bu tür şeylere, yılanlara filan hiç inanmazdım. Ama Rudra'yı görünce her şeyin olabileceğine inandım. Kim bilir bu dünyada kaç alem var. Ama iyi bir şey oldu. Mutluyum çünkü Rudra öldü.
Yaran kanıyor. Pansuman yapayım. Bekle.
Shivangi, e, Shivangi...
Sandıktan aşağı doğru inen çok sayıda basamak ve bir sürü bal arısı. Ne bunlar? Aynı sandık mı acaba? Tam açacakken Rudra'nın çığlığını duyduğum sandık. Ama o sandığın içinde nasıl bir alem var? Ne saklı? Bana göre Avantika'nın ölümü o sandığın içinde. Bu sırra bir şekilde ulaşmak zorundayım. Ne yapıyorsun?
Küçük bir burkulma, boş ver. Ben geç kalıyorum, gideyim artık.
Dur, pansuman yapayım. Yaran kanıyor Rocky.
Shivangi iyiyim ben, gitmem lazım.
Beni dinle. Çok sürmez.
Shivangi ne yapıyorsun, dur.
Gel.
Ya Shivangi lütfen.
Şşt! İtiraz yok.
Aa! Shivangi lütfen. Dur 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 yeter. Gidebilir miyim?
Ne? Yeni geldin. Nereye gidiyorsun?
Pançnir konağına.
Oradan geldin zaten. Neden yine gideceksin ki?
Shivangi sana söyledim ya, orada çok fazla sır var. Buraya seni aramak için geldim, iyi olduğunu görmek için. Şimdi güvendesin. Oraya geri dönebilirim. Sırları öğrenmem lazım.
Ama Rocky, öyle yerler çok tehlikelidir.
En büyük tehlike Rudra'ydı. Sen tehlikedeydin ama gitti. Ve tehlike bitti. Shivangi, o konak atamızdan miras. Orada neler olduğunu öğrenmek istiyorum. Mutlaka öğreneceğim.
Tamam. Ama ben de geleceğim.
Olmaz öyle şey.
Rocky lütfen.
Hayatını tehlikeye atamam Shivangi. Hayır dedim sana.
Bu Rocky için tehlikeli olabilir. Bir şekilde gitmesine engel olmam gerekiyor. Rocky. Peki tamam. Oraya yalnız gidebilirsin. Ama hiçbir şey yemedin. Bir şeyler ye de öyle gidersin.
Aç değilim.
Tamam, o zaman bir şeyler iç, olur mu?
Canım istemiyor lütfen.
Sadece iki dakika sürer, geliyorum.
O sırrı, Pançnir konağındaki sırrı bulacağım.
Biliyor musun, ben üst üste üç korku filmi izledim.
Hı.
Korkunç Gelin, Gelin Terörü, Korkunç Gelinin Ölümü.
Öyle mi?
Aha.
Aman tanrım. Sen patlıcan mı yapıyorsun?
Gelin ölüyor. Aa, hayır hayır. Patates ve patlıcan. Hı?
Bence boş ver. Ne desem boş.
Ne oldu?
Yenge, söyleyeceklerime şaşırma. Mansi hala duymasın. Avantika Rudra'yı öldürdü.
Ne?
Avantika'nın sırrını bulmak için Pançinir'e gitmiştim. Sanırım Rocky sırrı çözdü. Şimdi oraya tekrar gitmek istiyor. Hayatı tehlikeye girebilir yenge. Ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdilik ben onun onun gitmesine engel olmalıyım. Ne yapsam acaba?
Bu çok tuhaf Şivangi. Bazen dostun yapamadığını düşman yapıyormuş. Bu durumda düşman olacaksın.
Ne? Anlamadım.
Anlatacağım.
Yenge, şunu tadar mısın? Hı?
Geldim. <laughs> Zavallı dizi. İkiniz hayvana dönüştünüz ve çukuru aşabildiniz ama ben zavallı kadın çukura saplandım işte. <laughs> Evet.
Zavallı mı? Zavallı öyle mi?
Evet.
Sen baş belasısın. Herkesin başını derde sokuyorsun. Ve bu arı Mahishmati kraliçesi büyük bir fiyaskoya imzasını attı. Sen kendine ne kadar güveniyordun değil mi? Bak şimdi Rudra'nın ortağı cesetle gitti. Cesetle birlikte göz göre göre gitti. Çoktan cenaze törenini yapmıştır bile. Sanırım işin sadece büyük sineklerle. Vız vız vız. Şimdi ne yapacaksın?
Yapmam gerekeni yaptım. Rudra ve ortağı benim kocamı zalimce öldürdü. Ben de onu öldürdüm. Ve onun güçlerini zaten ikiye bölmedim mi? Söylesene, yapmadım mı?
Diğer yarısını elimizde tutamadık. Ortağının kim olduğunu asla öğrenemeyeceğiz.
E sen kara yılan. Zaten karasın, konuştuklarında tıpkı senin gibi. Ağzından iyi bir şey çıksın.
Kes sesini yoksa seni öldürürüm. Bu arı zaten sinirimi zıplattı. Bir de sen başlama.
Sus artık Seşa.
İkiniz de susun. Yeter. Hayvanlar okulunu açıyorum. Eğer okula gitmiş olsaydınız, öğretmeninizin sözlerini şimdi hatırlardınız. Birlikten kuvvet doğar. Didişin, kavga edin, hiç fark etmez. Ama üçümüzün birlik olması çok önemli. Üçümüzün de farklı farklı özellikleri var ama birlik olursak ancak ancak o zaman Rudra'nın işbirlikçisinin kim olduğunu bulabiliriz.
Yamini haklı.
Diyorum ki, Tanrı aşkına, insanların arasında olduğunda yılanlığını bir kenara koy. Gidip bakalım çocuklarımız ne yapıyor? Ve torunum olacak Rocky, o da Pançnir konağındaydı. Öğrenmemiz gereken bir şey var. Ne biliyor ve ne kadar biliyor? Yılan kristaline gitmek için kuzumuz Shivangi. Rocky ona neler anlattı. Ayrıca bunu da öğrenmemiz gerek. Bakın, biz bütün gece çok çalıştık değil mi? Hı? Tünele girerken hassas cildim çizildi. Ben tir tir titredim. Ama bütün ev halkı huzur içinde uyuyor.
İyi ki doğdun Ruchika. İyi ki doğdun Ruchika.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
Mutlu yıllar sana.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Ben unutmuştum. Sağ olun, teşekkür ederim.
Aa, hepsi bu kadar değil. Senin için bir sürprizimiz daha olacak.
Nedir o?
Bu defa doğum gününü burada kutlamayacağız. Doğum gününü Pançir Konağı'nda kutlayacağız.
Ama Romil, ne yaptın? Bütün sürprizi bozdun.
Hey arı, bunlar bize nasıl bir sürpriz yapacak?
Kutlamak istiyorsanız eğer burada kutlayalım. Burası da büyük. Hadi gençler, parti yapalım.
Hayır, biz orada bütün hazırlıkları yaptık zaten.
Aa, aslında tatlım, ben pek iyi hissetmiyorum. Biz partiyi burada yapalım, olur mu?
Aa, tamam. Kendini iyi hissetmiyorsan partiyi evde yapalım istersen. Olur mu?
Ee, evet, e, tabii. En fazla olacak şey Rocky'nin kalbi kırılır o kadar. Şey, Pançnir konağında kutlama yapma fikri onundu da.
Ne? Rocky mi planladı bunu? Aa, inanamıyorum.
Ya, evet. Aslında şimdi hazırlıkları kontrol etmek için köşke gidiyor.
Bu saatte herkes burada. Ne kadar güzel.
Rocky, bu ne böyle?
Sıkıntı yok. Biraz burkuldu işte, o kadar korkulacak bir şey değil.
Rocky?
İyiyim, iyiyim.
Aa, Rocky söylesene, bu saatte nereye böyle?
Benim bir işim var da bir çıkacağım. Niye?
Aa, iş mi? Sabah sabah ne işi?
Nereye gidiyorsun?
Ben aslında şeye gidiyorum, Pançnir'e gidiyorum. Orada biraz işim var.
Çok şanslıyım Rocky. Senin gibi bir dostum var.
Aa, yavaş kolum.
Aa, affedersin. Aa, tamam. Hepiniz benim doğum günümü Pançnir'de kutlamak istediniz. Tamam. Bana uyar.
Ne?
Hayır, hayır, asla uymaz. Aa, aa, yani şey, Ruchika, pek iyi değilsin. Nasıl gideceksin?
Benim için bu kadar hazırlanmışlar. Kalplerini nasıl kırarım?
Hayır, orada parti olmayacak Ruchika.
Rocky, ben senin sürprizini öğrendim. Ve planlarını da.
Ben plan yapmadım. Ben senin doğum günün olduğunu bile bilmiyordum. Ve tabii öğrendim. Sana mutlu yıllar dilerim ama orada parti yok.
Benim için plan yaptığını biliyorum. Ama herkesin içinde söylemeye utanıyorsun. Ne tatlısın. Yani sen plan yapmadın.
E yapmadım tabii.
Ama ben yaptım. Bugün benim günüm ve ben doğum günümü Pançnir Konağı'nda kutlayacağım.
Ruchika...
Hadi ama. Benim doğum günüm bugün. Bu isteğimi yapmayacak mısın? Lütfen.
İyi peki.
Evet.
<laughs>
Onlara tehlikeyi nasıl anlatacağım? Hepsi için endişeleniyorum. Konaktaki sırlardan da bahsedemem. Ve onları riske atamam.
Rocky, bu kadar korkma lütfen. Her şey düzelecek.
Canım pahasına bu sırrı, sandığın sırrını çözeceğim. Ne olursa olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.